Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün E T S'deyiz ve arkadaşlar güzel bir otogar seferi yapacağız. Bayburt'tan Malatya'ya gideceğiz. Yalnız arkadaşlar yolumuzun üstünde Çamoluk, Gölova, Sivas'ta var. Oralara da uğrayacağız arkadaşlar. Onu da belirtelim. Evet, güzel bir sefer olacak inşallah. Hava biraz kapalı ama yağmuru yağarsa da ona göre bir işlem yaparız. Yolcularımızı aldık Bayburt'tan arkadaşlar, çıkıyoruz. Haydi bismillah. Bayburt otogarından çıkışımızı yapıyoruz. Evet, mazotumuz biraz azalmış. Yol üstünde bulursak arkadaşlar oraya da bir mazot fulleriz. Bir şeyler yapacağız. Şimdi ee, güzel güzergahımız çok güzel. Güzel noktalar var. Arkadaşlar oralara bir değineceğiz. Çayınızı çorbanızı alın. Güzel bir sefer olacak yani. Sohbetimiz muhabbetimiz bol. Allah'a şükür. İleride böyle biraz yollar şey oluyor gibi. Hemen bakalım. Çamoluk'a yetişemiyor muyuz? Arkadaşlar Çamoluk'a bir gidelim diyorum. İzninizle bakın. Çamoluk Oluca. Oralara bir Gölova. Önce bir Çamoluk'a bir uğrayalım. Hızlı bir şekilde içinden geçelim arkadaşlar. Oradan geri döner geliriz. Eyvallah kardeşim. Hem bir orayı keşfetmiş oluruz. üç bin yüz nüfusu varmış. Doğru mu şu an güncel bilmiyorum ama. Çamoluk Belediyesi. Bal diyarına hoş geldiniz mi yazıyordu orada? Ben mi yanlış okudum? Evet, Çamoluklu arkadaşlara da buradan selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Şöyle bakalım burada neler var. Evet, burada bir otogar var. Küçük bir otogar. Arkadaşlar buradan şöyle girelim mi? Girelim.
Hemen geri çıkacağız. Travego on altı S H D'mizle. Bayburt seyahat. Arkadaşlar burada inecekler, hemen bir indirelim hızlı bir şekilde şöyle. Hadi abicim. Kendinize iyi bakın. Valizleriniz hazır zaten. Hoşça kalın. Bay bay. Hop, bir dakika. Kurtarıyor mu? Kurtardı. Devam et. Kaptan. Kurtardık. Şunu okumam lazım bir daha abi. Aynen, bal diyarı. Bal diyarı ne alaka? Burada çok mu arıcılık var? Yorumlarda Çamoluklar yazarsa güzel olur arkadaşlar. Arıcılıkla ilgileniyorlar mı yok. Bu arada aşağı yorumlara arkadaşlar linkini, e, modların linkini paylaşacağım. Araç modu, harita modu, ventil sesi modu, e, hasarsızlık modu falan filan, işte kullandığım bütün modları paylaşırım arkadaşlar. Mutlaka test edebilirsiniz, indirebilirsiniz. Nasıl yapılır videolarım da var. Hani rahat yapamayanlar, kuramayanlar için öyle bir videomuz da var. Nasıl yapılır, edilir. Onum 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 onum. Oy oy oy. Bu ne? Bir dakika dayı. Vallahi az daha az daha giriyordum ha. Arkadaşlar Y S E köprüsü. Bura nedir ne değildir birileri yazsın. Bak tek şerit. Karşıdan şey geçemiyor. Sakat. Buralardan biz yine de yavaş gidelim de ne olur ne olmaz. Ne diyor? Gücer Köyü. Bakın burası da Gücer Köyü'ymüş arkadaşlar. Çok güzel yerler yapmış arkadaş ya. Ya vallahi eline koluna sağlık kardeşim. Vallahi süper olmuş ya. Gücer Köyü'ne elveda diyoruz. Evet, buralarda yaşayan arkadaşlar varsa yazsınlar arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Burada bir sisli bir hava var. Kasvetli. Bayır aşağı saldık. İniyoruz bakalım.
Mekan on numara beş yıldız. Şöyle dışarıdan da gösterecek olursak, ha geçtik zaten oraları. Şu bozuk yollardan geçtiğin zaman arabayı bir tık şey yapıyor, hareketlendiriyor. Abi artık böyle boyut atladı ya. Şey olarak oyunlar genel anlamda. Yani bu oyun için demiyorum. Genel anlamda öyle yani. Çoğu oyun. Boyut atladı yani. Yani yetişemiyoruz. Bilgisayarlarımızın şeyi yetmiyor artık. Yeni çıkan oyunlara inanılmaz şey yapıyor yani. Bilgisayar yıpratıyor. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, burada bir e, yer daha var. Bura neymiş? Gölova. Evet, Gölova girişindeyiz. Buradan da şöyle bir içinden geçeceğiz arkadaşlar. Ne var ne yok bir bakacağız. Ee, otogarı motogarı oralara girebilirsek aynı şekilde oralara bir gireceğiz, göreceğiz. Şehir girişi burası. Gayet güzel bir yer olmuş. İlçe galiba burası arkadaşlar. Bayburt'un mu yoksa Sivas'ın mı artık orasını bilmiyorum. Yazarsanız da seviniriz. Girmezsin herhalde diye düşündüm de girdi. Hayvan. Gölova'dayız arkadaşlar. Hızlıca geçiyoruz. Burada otogar e, yok sanırım. Yani yapılmamış varsa da. Şu eleman benimle kafa tutuyor. Şuna bir çakayım. Kendine gelsin. Allah Allah. Oğlum Travego on altı S H D lan bu. Hayırdır?
Oy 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 oy. Sağ sol. Kaza yaptık gençler. Yani orada istediğim kadar frene basayım yine kurtarmazdı. Teşekkürler. Araba arıza yaptı ya. Arkadaşlar bir şöyle söyleyeyim. Bir sağ bir sol. Sağ sol sağ sol. Bak böyle. Sonra dönüyorsun. Başka türlü dönülmüyor. E T S'de öyle. Çünkü çok hızlı geliyor yapay zeka. Algılayamıyorsun yani. Bak mesela nereden çıktı bu adam şimdi. Bir de gaza geldim mi şey yapmayı seviyorum, basmayı. O yüzden de böyle bir duramadım orada. Yani bir elim ayağım kilitlendi, anladın mı? Ha dedim, girdik zaten. Sivas'a geldik arkadaşlar bu arada. Girmek üzereyiz daha doğrusu, geldik değil de. Bu arada benzin istasyonunu görmedim ben hiç. Şehrin içi Sivas'ta gireriz bir yere ya. Değil mi? Yoksa mazotumuz bitecek yani, haberiniz olsun arkadaşlar. Yolumuz daha uzun, yolda kalırız animallah. Yolcular perişan olur. Yani yolcular perişan olur. Ben şöyle soldan soldan abicim şu sırayı bir geçeyim. Baksana arda arda dizilmişler. Gerçi geçemeyeceğim galiba. Sert bir viraj var çünkü. Tamam, burada da bir gaz çekeyim. <clears throat> Gayet güzel. Bayburt Seyahat iki artı bir. Rengi de güzelmiş. X large.
Hava biraz kapalı arkadaşlar. Yağmur henüz yağmadı ama yağmayacak anlamına da gelmiyor. Ortalama hızımız bu yüz yüz yirmi arasında gideceğiz. Şeridimizi bozmayalım. Bu insanlar niye bu kadar yavaş gidiyor onu anlamıyorum yani. Biz mi hızlı gidiyoruz yoksa? Arkadaşlar bu arada benzin istasyonu var ileride. Burada arkadaşlar hem bir mola yapalım. Şöyle kapılarımızı açamıyoruz mu? Neyse, ihtiyaç molası yapalım dediydim de. Çok ufak bir yermiş zaten. Mazotumuzu aldık. Geç bakalım minik. Kimse yol vermez arkadaşlar. Alacaksınız. Böyle. Ama o yol verdi şimdi. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, çok bir yolumuzda kalmadı. Gerçi bayağı varmış. Şöyle baktım da yüz seksen kilometre yolumuz var arkadaşlar. Nereden baksanız bir beş beş on dakikası var henüz. Ee, yavaş yavaş gidiyoruz işte yüz on falan o bantlarda. yüz iyi ya. Şöyle de yaparsak. Hayda, yanımızda eleman varmış.
Yok, bize aldırış etmiyor. Sağdan sağlayalım şu arkadaşı. Arada bir böyle şey yapmak gerekiyor arkadaşlar. Sivas'a geldik galiba. Şöyle bakalım. Aynen. Arkadaşlar Sivas otogara bir uğrar mıyız? Bence bir uğrayalım. Bence bir uğrayalım arkadaşlar. Hemen bir yolcu indirip bindirelim hızlıca. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Sivas şehir merkezi. Döneceğiz. Hadi abicim yan. Allah Allah. Evet arkadaşlar hızlıca hemen şuradan bir yolcularımızı indirelim. Bizim şey var mı burada? Bayburt Seyahat. Yok galiba ya. Aynen varmış. Yo. Çok da önemli değil ya. Şöyle altı numaraya duracağım. Haburturmuş. Bayburt sandım. Uzaktan net seçilmiyor da. Güzel durduk arkadaşlar. Sivas'tayız ve yolcularımızı indirelim. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen binenler binsin. Nereye gideceğiz? Malatya'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Haydi bismillah. Kapat abicim.
Hayda. Arkadaşlar buranın çıkışı mı var ya? Yapmayın gözünü seveyim ya. Şu tarafta çıkışım var ya. Aa. Şaka gibi. Ben bitirdik zannediyordum ya. Yine çıkış da oradan zannediyordum. Değilmiş. Biz döneceğiz. Hazır yeşil yanmışken hızlıca yapıştıralım. Şurada bir yeşil yansa. Daha ben sola durayım arkadaşlar. Buradan da sola gideceğiz. Bak bir taraf yeşil yanıyor, bir taraf kırmızı yanıyor. Şimdi hangisine? Ben soldan gittiğim için herhalde sol yeşil yandı. Anladığım kadarıyla bak tırsan dorsesi bu arada. Hoppala, biz sağa dönecekmişiz. İnşallah kaza yapmayız. Yapmadık. Yavrudur be. Baban da mı tırcıydı be. Arkadaşlar yeşili bulmuşken kaçırır mıyım? Evet, Sivas'tan hızlıca çıktık arkadaşlar. yüz kilometrelik bir yolda Malatya'ya uğrayacağız. Ee, oradan sonra da videomuzu bitireceğiz inşallah. Yolcularımız sağ salim memleketlerine bırakmış olacağız. Evet, burada da bir dere mere tünel var. Tren yolu tüneli.
Güzel yerler gezdik yalnız bugün. Şöyle baktım da. Çok hoş yerler gezdik. Ben soldan devam edeyim baboş. Bura teke düşecek gibi, aynen tahmin ettiğim gibi oldu. Güzel yerler gezdik arkadaşlar. Yolda akıyormuş yalnız Sivas Malatya yolu. Arkadaşlar hiç bana mısın demiyor yani. Travego'da basayım gideyim basarım diyor yani. Baksana ya. yüz otuz falan hiç acımıyor, basarım diyor yani. Ya böyle yolda basılır. Şehir içinde basmazsın. Şeyde böyle kötü yollarda basmazsın. Mesela bak kaza yapacaktık. Bazen oluyor. Böyle bir yola girdiğinizde yavaşlamanız gerekiyor. Burası tek şerit yoldu galiba. Bir bakayım şöyle gelen giden var mı diye. Yok. Tam sollanacak yol. Ben de solluyorum arkadaşlar müsaadenizle. İleride bir benzin istasyonu daha var. Ne olur ne olmaz oradan çıkan gelir diye e, sollamıyorum. Kolay gelsin. Normalde böyle bir yolda asla sollanmaz. Bak karşıdan gelen var, gördün mü? Ve gelen yokmuş, pardon. Orada bir çalışma varmış. Böyle yollarda sollanmaz. Karşıyı göremediğin zaman sollayamazsın normal şartlarda. Burada tarla tapan vatandaş çalışıyor. Kolay gelsin. Arkadaşlar Malatya'ya girmiş bulunmaktayız. Haydi bakalım. Allah'ın izniyle yolculuğumuzu kazasız belasız atlattık işte. Anlarsınız ya, az çok idareten. Üh, çok iyi, yeşilde denk geldik. Malatya bize şanslı geldi.
Buralara daha önce de gelmiştik de bu iki K'da gelmiş miydim? Onu hatırlamıyorum. Yok, iki K'da gelmemişim bak. Yüklüyor. Gördüğünüz gibi. Babacım sola dönmey dönmeyeceksen biz geçseydik be. Ha bura değil pardon. Bir ileriden döneceğiz. Lan şansa bak ya. Yine yeşil ya. Aa pardon, kırmızı mıydı? Ben yeşil diye gördüm ama. Sonradan solumdaki ben sağa şey aldım herhalde. Kerteriz aldım. Soldakini göremedim. Demek ki sağ sol dönüşleri o şekilde belirleniyor. Mantıklı, güzel. Bak bu da yeşil, temiz. Ama bu kırmızı. Ha bu şey, tamam. Evet, otogara geldik arkadaşlar. Malatya otogarına. Aç babuş aç. Babacım sen niye geliyorsun? Ben bana yeşil yandı. Yapacağınız işin. Evet, duracağımız, yolcu indireceğimiz yer belli. Ben karşıda indiririz diye tahmin etmiştim. Şöyle o zaman oraya doğru yanaşalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, çok güzel yerleştirdik. Arkadaşlar şöyle kapanışımızı yapalım. Kapılarımızı açalım arkadaşlar. Burası da e, Malatya Otogarı arkadaşlar. Yolcularımızı burada bırakıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Kendi, buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.